Bu hafta nasıl daha iyi bronzlaşırsınız onu anlatacağım. Herkese merhabalar. Bu hafta bir şeyler denemek yerine daha önceden deneyip yanıldığım ve sevdiğim şeyleri sizlerle paylaşmaya karar verdim. Malum yaz geldi. Birçoğumuz tatile çıktı bile. Görüyoruz Instagram'dan efendim. Hiç gıpta etmiyoruz, özenmiyoruz, like'ı basıyoruz, geçiyoruz. Birçoğumuz da işte Ramazan'ı bekliyor. Ramazan bitecek, bayram tatiline gideceğiz, normal tatillere gideceğiz. Şimdi yaz tatilinde en çok emek, en çok zaman harcadığımız yer güneşlenme kısmı. Bunu bir itiraf edelim. Yani hiç bunun kadını erkeği yok. Ben abimden biliyorum. Abim böyle dakika tutarak güneşlenirdi. Yani yok burası beyaz kalmasın, şortu birazcık daha yukarı çekeyim, bilmem neyi birazcık daha aşağı indireyim falan falan. O yüzden de kadını erkeği olsun bronzluğu galiba biz millet olarak biraz seviyoruz. Çok da zaman harcıyoruz. Peki nasıl bronzlaşmamız lazım? Yani öyle bir bronzluk size tavsiyeleri vereceğim ki tüm kuşu bronz... Aa, tüm kuşu ne be? Tüm, tüm, tümde sıkıntı çekmişim meğersem. Tüm kışı bronz geçireceksiniz efendim. Buna gerçekten bu konuda çok dirsek çürütmüş biri olarak size bu tavsiyeleri vereceğim. Bana çok dua edeceksiniz bu yaz. O zaman anlatıyorum, dinleyin. Birincisi kese. Arkadaşlar gerçekten de yazın böyle güzel bir cildiniz olsun, güzel bir esmerliğe ulaşmak istiyorsanız kesinlikle tatile gitmeden önce ya da güneşlenmeden önce, güneş yani bir günlük de çünkü gidebilirsiniz tatile. Kesinlikle kese yaptırmanız gerekiyor. Yani ya hamama gidin, en güzeli o, bırakın kendinizi tellak amcalara, teyzelere, sizi böyle bir güzel yoğursunlar. Ya da evde kendiniz işte yüzünüze peeling yapın, cildinize kese sürün. Yani o da ölü deriyi atın ve tüm cilt renginiz eşit olsun. Yani en önemlisi bence bu. Evet, en birincisi ve en önemlisi bu. Kese. Keseyle başlıyoruz. İki. Solaryum. Şimdi diyeceksiniz ki ya Aysel'cim madem solaryuma gireceğim, bundan sonrası zaten ee, ne anlatsam boş. E o zaman girerim solaryuma, esmerleşirim. Öyle olmuyor efendim. Ben size söyleyeyim, yani bir kere solaryum esmerliği ile güneş esmerliği aynı olmuyor ve güzel olmuyor. Ayrıca benim size şu an bahsedeceğim solaryum o öyle teleme peyniri gibi içeri girip de neydi o adam şeyleri kıran? Fedon. Fedon gibi dışarı çıkmaktan bahsetmiyorum ben size. Şöyle ki eğer böyle solaryum tatile gitmeden önce, güneşlenmeye gitmeden önce kısa kısa ve az, yani üç seans, dört seans, beş dakika, altı dakikadan solaryuma girerseniz bir cildinizi hazırlamış olacaksınız. üç. Şimdi kesenizi yaptınız, solaryumuza girdiniz, bir güzel oh tatile gidiyorsunuz. Tam tatile gittiniz. İlk gün ne yapacaksınız? Tabii ki de habala hubala güneşlenmeyin.
Kesinlikle koruyucuyla güneşlenin. Şimdi size şey geliyor bunlar, yani bana da geliyordu zamanında. Ya tatile geldim zaten üç gün kalacağım, beş gün kalacağım. Sürerim yağları, hop bir güzel esmerleşirim. Yapmayın. Yapan bir insan olarak zamanında size bunu söylüyorum. Hastanelik oldum arkadaşlar. Bir sene güneşe çıkamadım. Güneş alerjisi oldum. Hala daha da acısını çekiyorum ve bunun en büyük sebebi hiç faktörsüz güneşlenmemdi. Yani bunun doktorum bile bana söyledi ya kızım hani canına yazık, en azından ilk birkaç gün güneşte hani faktörle güneşlenseydin de bunları çekmeseydin de. Kesinlikle ilk gününüzü böyle yüksek faktörlü bir güneş kremiyle geçirin. Çünkü zaten tamam solar, solaryuma girdiniz bilmem ne ama güneşle bir cildiniz tanışacak tekrardan. Koca kış kapalı tıkalı kaldınız. Güneşle tanıştığınız o ilk anlarda eğer direkt yağlı bir şeyler sürerseniz ederseniz direkt çarpılırsınız. Tatiliniz rezil olur. Yani bu kadar solaryumla boşa gider, o kadar para verdiğiniz yazık günah. Kese de boşa gider. İlk günü sakin olun ya. Hiç aa, güneş sizin, kumsal sizin. Sürün faktörlerinizi koruyucu. Bir ilk gününüzü öyle bir geçirin. Zaten güneş o ilk faktörüyle hızını alacak. Cümleyi nasıl kuramadım? Zaten ilk gün olduğu için faktörlüsünüz. O hızınız gidecek. Vücudunuz da güneşe alışacak. dört. Şimdi geldik efendim güzel kısımlarına. Faktör dedik, şu dedik, bu dedik. Peki Aysel biz nasıl daha çok yanacağız diyorsunuz ya, işte gelin bana. Bunlar bende. Bir lakos, lokasyon, bir la, aa, lokasyon. En önemli şey lokasyon. Evet, bugün bunu söyledim, bitireyim artık videoyu. Lokasyon diyebildiğime göre. Bir kere nerede güneşlenmeniz gerektiğini çok iyi bilin. Yani şöyle, gidip de denizden uzak bir yerde, çayırda, çimende, işte bu otellerin oluyor, gidip güneşleniyorsunuz ama cümleyi kuramadım ya, bağlayamadım. Denize yakın yerde güneşlenin ya da havuza yakın yerde güneşlenin. Ha, söylemek istediğim bu arkadaşlar, ışığın bir yansıtma zımbırtısı var ve siz güneşe ve güneşe değil tabii ki de, güneşe nasıl yakın olacaksın? Denize ve havuza yakın güneşlendiğinizde daha fazla esmerleşiyorsunuz. O yüzden de güneşlenmek için seçeceğiniz yer böyle ya havuza daha yakın çekin o şezlongları, mezlongları ya da böyle denize olabildiğince yakın bir yeri seçin. Kaçta kaldığımı ben hatırlamıyorum ya. Ben böyle laparaks laparaks giriyorum. Vazelin. Size işte olayın, ya bundan önce konuştuğum her şey bir şekilde hazırlıktı. Bunları yapın. Gerçekten yapmak önemli ama işin kırılan noktası vazelin arkadaşlar. Vazelinin sizi nasıl yaktığına, nasıl esmerleştirdiğine inanamayacaksınız. Mucizevi bir şey. Ben zaten cildi çok kuru olan bir insanım. Vazelin böyle hem nemlendiriyor hem de ya inanamayacaksınız. Bir gün içinde esmerliğini fark edeceksiniz vazeline. Vazelinin dışında bebe yağı.
Aynı etkiyi neredeyse göreceksiniz. Size bunu temin edebilirim. Yani ne için kullanabilirsiniz? Şöyle, vazelini sürmek biraz daha koyu bir şey ya vazelin. Deniz kenarına vazelini sürmek sizi zorluyor olabilir, zorlayacak olabilir. Cildiniz o kadar da e, kuru olmayabilir. Bebe yağı da hemen hemen aynı işi yapıyor ama şunu bir uyarmak istiyorum. Vazelin ve bebe yağı gerçekten de sizi çok çabuk esmerleştiren şeyler. Şu an beni böyle süt beyazı dinleyen abonelerim varsa sizi öpüyorum, aman adiyim. Siz, siz değilsiniz bu. Size değil. Bu daha böyle esmerlere zaten oh, hiç umru olmaz esmerlerin. Dua ederler bana. Buğday tenliler de dediğim gibi olur ama beyazlara bunu çok önermiyorum. Belli bir noktaya kadar esmerleşmeden önce. Ama onların dışında vazelin ve bebe yağı, bir de onların şöyle bir avantajı var. Suya girdiğinizde de dikkat edeceksiniz zaten cildinize. O böyle gitmiyor suda. Gitmediği için de su içinde de devam ediyor. Yani hem düşünsenize suyun hem yansıması var. Suyun içindesiniz, hem vücudunuz hala vazelin ve bebe yağı kalmış oluyor. Muhteşem bir şekilde esmerleşeceksiniz. Şimdi beyaz tenliler için geliyorum. Beyaz tenliler. Peki Aysel, biz vazelin bebe yağı sürmedik. Nasıl güneşleneceğiz? Bizim esmerleşmeye hakkımız yok mu? Tabii ki de var bebişlerim. En çok da size yakışıyor zaten. Onlar da şu şekilde esmerleşecek. Normal bir faktörünüzü sürdünüz ya, güneş kreminizi, işte tabii ki de elli faktör sürmeyin artık esmerleşeceksiniz ama siz yine bir faktör kullanın, kaç faktörse gereken. Onun üzerine zeytinyağı sürün. Koruyucunuzu sürdünüz ya, onun üzerine zeytinyağı sürün. Acayip güzel hem nemlenecek cildiniz hem de esmerleşeceksiniz. Yani faktörle nasıl esmerleşeceğim demeyin, zeytinyağı onu bir şekilde çekiyor ediyor. Vallahi bir şeyler yapıyor. O kadarını bilmiyorum artık. Nelerle birleşiyor da oluyor ama oluyor. Yılların rivayeti. Hiç denemedim, denemeyi düşünmüyorum ama deneyen arkadaşlarım ve bayılan ölen arkadaşlarım var buna. Kola. Arkadaşlar vücudunuza kola sürdüğünüzde de acayip esmerleşiyormuşsunuz. Denemek isteyen varsa hiç durmasın, buyursun denesin. Hiç benlik değil. Yani yapış yapış olacak edecek. Tamam, esmerleşmek güzel bir şey de yani sinek gelecek, arı gelecek, bilmem ne gelecek. Ben denemedim. Denemeyi düşünmüyorum. Denemek isterseniz bir fikir olsun. Kolayında çok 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 esmerleşin. Hatta böyle görüp de oha kızım ne güzel esmerleşmişsin de diyeyim. Arkadaşlarım da abi kola sürdüm falan diyenler oldu. Esmerleştiriyormuş. Bilginiz olsun bu da size. Efendim, denize gitmeden önce hazırlığımızı yaptık. Güzelce ne temizlendik. Gittik, yağlarımızı sürdük, güneşlendik. Ama güneşlenirken de önemli şeylerden biri zamanlama. Yani şöyle, siz bu şekilde uyuyakaldığınızda, olanını çok gördüm uyuyakalanını, bir gece önceden çok eğlenip, bütün önünüz böyle kıpkırmızı kapkara oluverir, arkanız bembeyaz kalıverir. O yüzden de güneşlenirken olabildiğince Kontrollü güneşlenin. Yani şundan bahsediyorum. Gerekirse telefonunuza saat tutun. Bence yani onar dakika onar dakika dönebilirsiniz. Ben her zaman abarttım. Hala daha da abartıyorum. Ben yirmi dakika yirmi dakika yapıyorum bunu. Eğer siz de çok seviyorsanız esmerliği yapın. Ve olabildiğince geniş yatın. Yani şöyle ki siz şimdi güneşlenirken efendim kitap okurken güneşleniyorsanız, niye böyle yaptıysam yatıyorum şu an, güneşleniyorum hayalimde. Kitap okurken böyle güneşlenirseniz şuradaki çizgiler var ya, bembeyaz kalır. İşte o kötü güneşlendiğinizin anlamıdır. Öyle güneşlenmeyin. İki dakika kitabınızı o an okumayın. Ben kitabınızı okuyacağınız noktayı şimdi size söyleyeceğim daha sonra. Şöyle kendinizi aça aça efendim güneşlenin. Kollarınızı açın. Bacaklarınızı açın. Şu gıdınızı açın. Yani olabildiğince gözlerinizi kısmayın ki şuralarınız beyaz kalmasın. Bakın bunlar gerçekten önemli ya. Benim gibi esmerleşmeye gönül vermiş insanlar beni anlar. Bunlar önemli. Beni dinleyin. O yüzden böyle kendinizi kıstırıp mıstırıp bir şeyler yapmayın. Olabildiğince rahat bırakın. Hiçbir yerde çizgi olmadan eşit miktarda güneşlenin. Bunun dışında bakın susuz dilim damağım kurudu size bunu anlatırken. Bunun dışında denize girdiniz çıktınız ya, kesinlikle kurulanın. Bakın hayatınızın hatasını yaparsınız. Kurulanmadan güneşlenirseniz o su lekeleri var ya, cildinizde nasıl siyah siyah lekelere dönüşür, sakın diyeyim aman. Çıktınız hemen o mis gibi kurulanın. Saçlarınız uzunsa zaten şıp şıptanlar, güzelce bir onu toplayın edin ya da geriye atın, bir şey yapın. Tekrar kreminizi mreminizi sürün. Nemli tutmak cildi çok önemli bu noktada. Daha sonra oh tekrar yatın, tekrar güneşlenin edin. Şimdi kitap okuyacağınız noktaya ise geliyorum. Bu özellikle kadınlar için. Biz güneşleniyoruz, güneşleniyoruz, güneşleniyoruz ama bir türlü bacaklarımız olmuyor. Benim bacaklarım beyaz kalıyor. E bu sefer de bacaklarınıza bakarak güneşlenirseniz bacı kalfa gibi olursunuz. Yani suratınız, omuzlarınız, kollarınız kapkara olur. O yüzden de efendim işte kitap okuyacağınız nokta ya da telefonda dolaşacağınız, ne bileyim işte bakın tatildeyim dediğiniz nokta, ayak fotoğrafı çekeceğiniz noktaya geldik. Bayağı güzel. Varsa şemsiyenizle yarınıza kadar gölge yapın. Yoksa havlu koyun. Belli bir sürede sadece bacaklarınızı güneşle, güneşleştirin, güneşlettirin ki aynı renkte olabilin. Bunun dışında efendim bunların hepsini yaptıktan sonra eğer gerçekten de bu kadar emek harcadınız ve gitsin, boşa gitmesin istiyorsanız, gitsin boşa gitmesin ne biçim bir cümleyse, bu kadar emeğiniz boşa gitmesin, soyulmayın istiyorsanız efendim, hop odanıza gittiniz, evinize gittiniz. Soğuy, soğuya yakın. Aa ben bugün kuramıyorum cümleleri.
Tövbeler olsun. Siz beni anlıyorsunuz ama soğuk, daha yani ılıktan bir tık daha soğuk bir duş alın efendim. Asla cildinize kese, lif bir şey sürmeyin. Zaten hassassınız. Ve çıkar çıkmaz evinizde ne krem varsa bence sürebilirsiniz ama benim nacizane fikrim, ben Bepanthen kullanmayı tercih ediyorum. Daha iyileştirici ve din-, dinginleştirici oluyor cildime. Eğer bunları yaparsanız yumuşacık ve böyle pırıl pırıl güzel bir cildiniz olur. Ayrıca az önce de pırıl pırıl dedim. R'leri söyleyememe gibi bir problemim de yok. Sizin de bildiğiniz, kullandığınız başka böyle bronzluk bilmem neleri varsa tavsiyeleri, kremleri, zırtları pırtları bana kesinlikle aşağıda yazıyorsunuz. Ben size bu kadar dil döktüysem siz de bir hayır işleyin, kesinlikle denerim çünkü ben onu. Onun dışında kendinize iyi bakmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olun demeyi unuttum. Kanalıma da abone olun. Onu bir şey yapalım yani.